Ankara Üniversitesi bünyesinde Nadir Hastalıklar Uygulama ve Araştırma Merkezi açıldı. Merkezin açılış törenine Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar'la pek çok akademisyen katıldı.
Cam kemik hastalığı, S M A, hemofili. Bunlar bilinen nadir hastalıkların sadece birkaçı. Türkiye genelinde yedi, dünya genelinde üç yüz milyon kişi nadir görülen hastalıklarla mücadele ediyor. Ankara Üniversitesi bünyesinde Nadir Hastalıklar Uygulama ve Araştırma Merkezi açıldı. Merkezin açılışına Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar'la pek çok akademisyen katıldı.
Ankara Üniversitesi'nin e, toplumsal konularla ilgili ne kadar duyarlı ve duyarlı olduğu konularda ne kadar etkin olduğunu daima fark etmişsinizdir. Ankara Üniversitesi bir konuyla ilgileniyorsa o konunun mutlaka bütün boyutlarıyla ilgilenmiş ve o konuyla ilgili mutlaka bir çözüm önerisi sunmuş durumda oluyor.
Ünüvar kurulan merkezin Türkiye'deki yegane nadir hastalıklar merkezi olduğunu kaydetti.
Bizim bu önemli özelliğimizi toplum yararına kullanmak gibi bir vazifemiz de var. İnşallah nadir hastalıklar konusunda tam da böyle göreceğiz.
Ünüvar açılışın ardından Ankara Üniversitesi Nadir Hastalıklar Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni gezdi.